Pekala bayanlar ve baylar, bir sonraki finalistimizi sahneye davet etmek istiyorum. Bayan Maya. Bu Maya'nın kendi tarzı.
Güvenlik, hala ne bakıyorsunuz? Adamı dışarı atın. Ve bir daha onu içeri almayın.
Akshara! Akshara, senin burada olduğunu biliyorum. O yarışmada bizim şarkımızı söyledin. Duyar duymaz senin sesin olduğunu anladım Akshara.
Abi!
Ne oldu efendim? Neden kaza yapmışız gibi bağırıyorsunuz? Şu anda yol boş.
Abi, abi. Neden bilmiyorum. Ama öyle hissediyorum. Oradaki abi.
Hayır, sen, Sen ne söylemeye çalışıyorsun?
o abi. Arabayı durdur, durdur arabayı.
Hayır, durma, Sürmeye devam et.
Arabayı durdur dedim, durdur şunu.
Araba...
Adına Aşk Diyorlar yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.